Mahmud Sami Ramazanoğlu Kuddise Sirruh Musahabe altı. İstihza hakkında. Münafıklar müminlere tesadüf ettiklerinde biz iman ettik derler. O kendi reisleri ve küfür üzerine musır olan şeytanlarıyla tenha kaldıklarında biz sizinle beraberiz. Ancak biz onlarla istihza ettik derler. Allah Teala Hazretleri onları istihzaları mukabilinde cezalandırır ve mütehayyir ve mütereddit oldukları halde dalal ve tuğyanlarında terk eder. Kur'an Bakara Suresi on dört on beş. Şeyatin, küfürde ısrarla şeytana benzeyen kafirler veyahut münafıkların reisleridir. Tuğyan, masiyette haddini tecavüz etmektir. İstihza da bir kimseyi hafif görmek ve eğlenceye almaktır. Allah Teala Hazretlerinin istihzası ile murat onları tahkir ve terzil etmesidir. Veyahut dünya ve ahirette onlara istihza muamelesi yapmasıdır. İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayete göre kafirler ve münafıklar cehenneme girdiklerinde münafıklara cennetten bir kapı açılır ve çağrılırlar. Münafıklar o kapıdan cennete girmek üzere koşarlar. Kapının önüne varınca kapı örtülür. Ehli cennette bunların hallerine gülüşürler, onlar meyusen avdet ederler. Tekrar kapı açılır, geri dönerler. Kapı önüne gelince kapı yine örtülür. Ceza amel cinsindendir. Hükmünce istihzalarına mukabil muamele olunurlar. Beyzavi'nin ve Hazi'nin beyanı veçile bu ayet-i celile münafıkların reisi Abdullah İbni Ubey İbni Selul ve refikleri hakkında nazil olmuştur. Bir gün münafıkların reisi ashab-ı kiramdan Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali Rıdvanullahi Teala aleyhim ve daha bazı ashabı tesadüf ettiğinde kendi avanesine dedi ki, bakın ben şu süfehayı nasıl aldatacağım? Çünkü iman edenlere süfeha derlerdi. Ebu Bekir radıyallahu anh'ın elinden tuttu ve merhaba ey Beni Temim'in ulusu ve İslam'ın şeyhi dedi. Ömer radıyallahu anh da ey malını ve canını feda eden Zat-ı Şerif dedi ve diğer ashaba da böylece sahte iltifat gösterip kendi rüfekasını keyiflendirince bu ayet-i celile nazil olmuştur. O kimseler ki onlar günah işlemekte cürüm sahibi oldular. Onlar ehli imanın hallerine gülerler, müminlere tesadüf ettiklerinde kaşlarıyla, gözleriyle birbirine işaret ederek ehli imanı zemmederler. Kur'an Mutaffifin Suresi yirmi dokuz otuz.
Fahri Razi'nin beyanı veçhile bu ayeti celile müşriklerin reisi Ebu Cehil, Velid bin Muğire, As bin Vail, fukaradan olan Bilal, Ammar, Süheyb gibi ashabın hallerine gülerek istihza ettiklerinde nazil olduğu mervidir. İşte bu istihza hakkında ayeti celilenin mevridi has ise de hükmü amdır. Binaenaleyh herhangi bir mümin kendi mümin kardeşini her ne surette olursa olsun fakirdir, zayıftır, cahildir veya kusurludur diye her ne sebeple olursa olsun istihza ederse kendisinin de dünya ve ahirette istihza olunacağı bu ayeti celile ile işaret buyurmuştur. Kıyamet gününde müminler kafirleri hakir, zelil ve sefil bir halde görünce gülerler. Köşklerde, kürsüler üzerinde Cenab-ı Allah'ın verdiği nimetlere nazar ile mesrur olurlar. Kur'an Mutaffifin Suresi otuz dört otuz beş. Nasıl ki kafirler dünyada yüksek evlerde oturup servetlerine mağrur olarak fukarayı müsliminin fakir hallerine gülmüşler ise ahirette de öylece gülmek nöbeti müminlere gelir. Onlar da öylece gülerler ve intikamlarını alırlar. İşte müminler de dünyada hiçbir mümin kardeşinin gerek fakirliğine veya herhangi bir noksan haline bakıp da eğlenmesi, sizden bazı kimseler diğer bazılarını hakir addedip istihza ile eğlenceye almasın. Kur'an Hucurat Suresi on bir. Ferman-ı Subhanisiyle nehyolunmuş olduğundan asla caiz değildir. Dünyanın fani ve aldatıcı bir varlığına aldanıp da istihza gibi layık olmayan hallerinden sakınmaları lazımdır. Aksi takdirde istihza eden istihza olunur. Sure-i Hümeze'de başkasını tan ve istihzaya adet eden kimse için helak-i azim vardır. Kur'an Hümeze Suresi bir. Yani Vacip Teala Hazretlerinin gadabı kendi kusurunu görmeyip başkasının kusurunu görerek yüzüne karşı taan ve arkasından gıybet eden kimse içindir. Yahut gizli ve açıkta taan ve gıybet eden herkes için büyük helak vardır. Fahri Razi ve Ebu Suud Efendi'nin beyanlarına göre veil, helak-i azim veyahut cehennemde bir deredir. Her iki manaya göre de gadab-ı ilahiden hali değildir.
Hümeze, eliyle, kaşıyla, gözüyle işaret etmek. Lümeze de lisaniyle zemmetmektir. Yahut hümeze, nasın sevmediği lakapla çağırmak, lümeze, iki kimse arasında sözcülük, kovuculuk etmektir. Hülasa, başkasını tan etmek ve ayıbını ısrarla gıybet etmek demektir. Herhangi manaya göre de mümin kardeşlerine hakareti mutazammın olduğundan, insanlar arasındaki intizam ve rabıtayı ittihadı bozacağından bu gibi fasid ahlak üzerine hareket edenleri Cenab-ı Hak helak-i azim ile tehdit buyurmuştur.